Evet. Üçüncü bölüm. Dandımen'in üçüncü bölümü. Bugün ne yapsam çok bilmiyorum ama galiba bugün biraz daha ilerleyeceğiz. Bu ana hikayede. Ana hikayede ilerlemek istiyorum. Ama neden peki? Ya abi çok geride kaldık. Zaten altın kupaları da bu videoda alamayız. İmkansız. Ona göre bunu yapacağız yani. Neyse, temel yüksek tekme alacağım ben bu arada. Zaten öneriyor. Ve, ve, ve güzeldi. Evet, bu arada özel açılmış. Yani aslında şey de yapabilirim. Mesela gidip diğer bölümün tüm gümüşleri alabilirim. Bronz ve gümüşlerini alabilirim de. Şu an hiç gerek yok. Ben bulaşmayacağım onlara. Şöyle ya daha açılmamış tüm şeyleri açmalıyız. Aa, te- gelişmiş güçlü saldırı. Artık elli param var. Fakir kal. Fakir kaldım lan. Neyse, ana hikayeler. Ana hikaye. Bismillah. Hadi bakayım.
Hmm, bakarsam yok ya. Ses yok şunu ya.
Okul ve ay sıkıntıları düşünün bunu. Barış istiyoruz, barış. Ey! Silah istemiyoruz köyümüzde. Yeah! Çok güzel seslendirdim. <laughs> Bir şey diyeceğim. O değil bak. Şimdi ya benim şu Gizemli seksen yedi kanalında bir tane arkadaşım daha var. Bir Ertuğrul anlatmıştım ya. Arkadaşım bir tane Ertuğrul'u. Onun ee, şimdi onu değil. Bir tane de arkadaşımın hesabı da olduğunu düşünürsek şu hesabı da. Mesela Efsanevi yüz seksen yedi Mehmet. Ve size bir şey söyleyeceğim. Mehmet bir şey yapmış kanalına. Kanalındaki en popüler video hariç tüm videolarını silmiş. Ve profilini de değiştirmiş. Ben zaten ona soracağım niye böyle yaptığını. Öğrenmeden gitmeyeceğim ben bir yere. Ama cidden bu konuyu öğrenmem lazım. Neden yani? Cidden öğren- öğrenmezsem çok kötü olacak. Oo, geliyor tezgahçılar. Tezgahçı bunlar. Valla çok tezgahçı bunlar. Aa, valla bunlar çok sıkıntı. Çok sıkıntı.
Eğer <laughs> annemin sesini duyarsanız ay ha abi artık şunun ayrı şeyler olduğunu anladıysanız lütfen bir daha anlatmamamı anlatmamamı söyleyin lütfen. Ama ben daha anlatmayacağım, artık anladım. Lan ölüyorum ölüyorum. Aa, gizli alan bulduk lan yanlışlıkla. Oy, ödüller halis mi? Çok güzel ödüller var. Bir şey değil mi? Diyoruz lava chicken. Çak. Şimdi galiba ben onu bindiğimde böyle beni götürecek. Sonra şuraya geleceğiz. Çık çık. Bam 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 bam. Bir şey diyeceğim. Ah. Aa. Şundan alabileceğimiz şeyi alalım. Silah. Tavuğa gerek yok. Elmamız var. Aa, heykeli yıkmışlar. Ana. Heykel şu an üzgün. Heykel çok üzgün şu an. O değil, ben bak. Şu Danlıman'ın ikinci bölümünü ben bir izleyeyim dedim kendi kanalımdan. Bu kanaldan yani. Şu veri grubu da gelirse onu da şey yapmayın yani. Abi benim küçükler için en fazla olabilecek maksimum şeyler. Evet. Kaldığımız yerden devam. Tekrar geri döndüm. Ben arada bir böyle videoyu durduracağım. Tamam tamam. Fark ettiniz mi? Silahlarımı hiç tasarruflu kullanmıyorum. Direkt saldırıyorum. Saldırın! Bam bam bam! Şak! Çak! Bam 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 bam!
Bu çok iyi. Ya bak şu temel yüksek tekme çok iyi. Yukarıdaki düşmanlara çok kolay vuruyorsun. Aa, bunlar da heykeli kesmiş. Tabii kesecekler. Kral bayağı kötü şeyler yapıyor. Köylüleri öldürüyor oğlum. Evet. E, bu arada evet otuz dakikam kalmış oyunu oynama sürem olarak. Neden? Ya abi şimdi biz buraya kadar geldik. Ben nerede durayım? Yani eğer mesela bu boss'u yenek yeneceğim ben yeneyim. Sonra ben direkt normal Dunderman'i indireyim. Oradan devam edelim bence. Çünkü net süremiz bitecek dördüncü bölümde. E bu arada normalde Dunderman Klasik yazacaktım mesela videonun asıl başlığından sonra. Oyunun adını yazacaktım da ben sonradan hatırladım, ben oyunun başlıklarını yazmıyormuşum. Tam tersi oyunun başlıklarını yazmak yerine mesela hashtag dokuz, hashtag on bir, hashtag on üç falan yazıyormuşum. Sonra bunu fark edince isimler değişti ve bu arada oyun, oynatma listeleri de yaptım bunlara özel. Valla yani. Ve bu arada Box Simulator ile ilgili ben bir hani topluluk mesajı atmıştım ya. Bu doğru bu arada. İsterseniz kanıt gösteririm shorts atarak. Şak. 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 Steve Lava Chicken yes. Ben o şeyi almadan bir yere gitmiyorum abi. Hani bubble. Ne alabiliyorum? Bunun tadına bak. Şimdi sıçrama ağzınıza, gelin lan. Ben böyle güzel yerler istiyorum bazukayı kullanabileceğim. İnşallah her level e, altı dakika sürer. Vay. Bir tane bazuka yedin. Hmm. Burası gizli alan mıydı? Anasının. Ha, ha, ha.
Orada ne var? Orada ne var? Altınmış ya. Gel. Oo! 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 Lan! Tezgah. Ciddi misin? Burada bulut mu vardı? Tezgaha geldik abi. Tezgah gibi. Tezgahın da tezgahı. Ben sürekli hasar yiyorum bir de. Öyle bir şey var. Ne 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 ne. Bir şey daha diyeceğim. Bu klasikte reklam da yok. Yani normal şeyde sen normal oyunu indirirseniz reklamlar olması, olmaması için premium lazım. Bu oyunda direkt reklam yok. Zaten ben bunu zaten ben bu oyun şeyini de bir, bir kişiden gördüm. Bir yorum yapmış bir, bir şeye. Bir böyle Dandımen'in final boss'una gelmiş. Hatta bayağıdır video bile atmıyor. Onun sabitlenmiş oyununda klasikte reklam olmadığını söylüyor. Tabii ben zaten burada seçeneğim kalmadığı için bu arada Dandımen'de çok ilerlediğim için zaten. Ben onu indirdim. Özellikle. Aslında keşke o kalkanlıya sıksaydık bazukaya. Pişman oldum sıkmadığımdan. İnşallah gene çıkar da ona bazukamı nasıl anlatacağım ya. Kırıl be kardeşim. Sen de gittin. O... Aslında onu direkt şey atabilirdim yani. Az. La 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 lava. Chicken chicken. Steve lava chicken heavy. Minecraft filmini izleyenler anladı ama ben Minecraft filmi izlemedim. Ben çakma sitelerini izlesem bile gene de yani anladınız. Metal zarflı mermi mi? Ne? Hadi bakayım ya. Hadi ben kaçar. Steve lava chicken yes baby. Böyle diyor değil mi?
Ah! Ah! Lan. Ya o değil, ben niye böyle ses çıkarıyorum ya? Zalak gibi. Bunu yapmak zorunda kaldık valla. Ah! <laughs> Arada bir ben niye böyle sesler çıkarıyorum? Sen Beri misin? Kendini Beri zannediyor bence. Nazi. İşte project nanak no ticket zodi nasta sabit demiş doni nayo. Kesedoni somistayo. Kesedoni prayano. Mutikisa mojino dayo. Seste biliota bachido. Sostabo bagalano. Like, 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 gece Ha. Vallahi cevap vermeye başladılar ya. Yemin ediyorum böyle bir sıkıntı olamaz. Bir videoda olabilecek en kötü şey yaşanıyor şu an. Ya ciddi misin? Tam bazukan bittiği zaman kalkanlılar geldi. Bana bir vursana. Ben niye doğacağım ya? Bana vur vur. Bak direkt can aldım. Direkt canımı geri topladım. En azından onlar boşa gitmiyor. Şimdi neyle karşılaşacağız acaba? Evet. Şimdi o kafayı yaptılar. Şeyden dolayı. Yani gidecek. Şimdi o kralın kötü şeyler yaptığını söyleyecek bu tabela. Vallahi iyi yapmış ha. Hadi bakayım. İkinci bölüm de tamamlandı. Sıra üçüncü bölümü. Bu arada dördüncü bölümün spoilerını vereyim. B ile başlayan level'ları oynayacağız. Zaten şu an bence spoiler, yani spoiler'ına çoktan öğreneceksiniz. Çünkü birazdan yani anladınız siz şu an B, B'li bir şeyler gözüktü. Tamam. Se seviye sonu bu düşman e, patron savaşı. Aa, boss geldi. Aa, bu da bizim şu kırmızı maskelilerin robotu. Görebiliyorsunuz zaten.
Hayır, hayır. O basit bir abar abar abar. Konuşamıyorum ya. Dandumen'de bile konuşamıyorum. <clears throat> Bam. Gir bakayım. Kılıcımı ver. Toast, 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 the toast. The toast. Na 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 na. Mi mi mi. Ya ya. Na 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 na. Yeni baba. Ver elmayı ver. Hadi. Get, get out. Hadi. Şu boss'la da bir savaşalım. Sonrası yeter bize. Hayır, olmadı. Git sen. Lütfen artık boss gelsin ya. Hayır. T V lava chicken ya. Hayır. Burada şey geliyor. Burada bir sürü şey geliyor. Get lan benim şeyimden. Hepsi böyle olsun. Buradan da hiç şey gelmiyor. Nothing. Parayı almayı unuttum. Bu neydi lan? Ya Allah'ın aşkına bit. Yani direkt boss'a götür beni ya. Allah'ın aşkına lütfen.
Penny's lava chicken, yes baby. Steve's lava chicken. Hadi be.
Babacım hangi çorbadan içiyorsun? Mercimek mi yoğurt çorbası mı?
Kaldığımız yerden devam ki. Bit artık lütfen bit. Bitmiyor. Şaka gibi bitmiyor. Level bitmiyor. Şaka gibi. Steve's lava chicken, yes.
Asıl sen hangisinden istiyorsun?
Steve's lava chicken, yes. Didi. Steve's lava chicken.
Sen hangi çorba istiyorsun?
O ne lan? Şey yapmış. Aa burası net boss. Boss şimdi yiyor. Allah. Saldır saldır saldır. Hayır hayır beni you fuck you. Hadi bakayım. Yeter. Yeter. Tamam, başarımlı aldık. Neyse video bu kadar yani. Bu kadar. Zaten size de, level'ın devamını oynayamadığımı şöyle göstereceğim. Mesela şimdi bu sandığı alacağım. Hayatta kalma modu açıldı. Mesela şimdi eğer ben gidip mesela oynamak istiyorum. Aa, oynayabiliyorum. He, reklamsız artı tüm level şeyleri oynayabiliyorum. Neyse. Diğer videoya kalsın. Ben zaten normal Dandıman indireceğim net. Bye, bu kadardı.